Selam, ben Tuğçe. Tekrar hoş geldiniz. Bugün İlber Ortaylı'nın son kitabı hakkında konuşmak istiyorum. İnsan Geleceğini Nasıl Kurar? Kendini İnşa Etmenin Yolları. Kitapla ilgili uzunca bir yazı da yazdım. Onun linkini de bırakırım. Web sitesinden de ulaşabilirsiniz yazıya. Ve ayrıca kitabın içinde her bölümün sonunda İlber Ortaylı'nın bizlere sunduğu kitap önerileri bulunuyor. Konuyla ilgili, o bölümle ilgili alakalı olarak sınıflandırmış ve ben onları tek bir dosya haline getirdim. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Tabii ki burada tek tek söylemeyeceğim. Sosyal medya hesaplarımdan yazılı olarak paylaşacağım. Kitap temelde dokuz başlıktan oluşuyor. Daha doğrusu dokuz ana sorudan oluşuyor. Şöyle gösterdiğimde görünecek mi bilmiyorum. Bu, bu sorulardan yola çıkarak aslında çok güzel bir sohbete eşlik ediyoruz. Sanki İlber Ortaylı bunları bizimle konuşuyormuş, bize anlatıyormuş, bizim sorularımızı cevaplıyormuş gibi bir havada zaten kitabı okumaya devam ediyoruz. Ben oldukça keyif aldım, çok mutluyum kitabı okuduğum için ve en baştan söylüyorum, herkes okumalı. Hem bireysel olarak hem de toplumsal olarak aslında nelere dikkat etmemiz gerektiğini, güzel bir geleceği bireyin kendi hayatına ve toplumun geleceğine nasıl inşa edebileceğimizi harika bir şekilde özetlemiş. Tabii ki burada sorulara öyle kısaca cevaplar vererek geçiştirmiyor. Kitapta her bölümde sohbet içinde sohbet doğduğunu görüyoruz. Burada gerçek yaşamdan örneklerle, sanat dünyasından, bilim dünyasından, düşünce dünyasından, devlet insanlarından yola çıkarak gerçek kişilerden bahsederek, onların hayatındaki bazı örneklerden bahsederek, çok özel, çok güzel kitaplardan bahsederek düşüncelerini paylaşıyor. Zaten en çok en çok vurgu yaptığı kitap Seneca'nın kitabı. Burada Mutlu Yaşam üzerine, yaşamın kısalığı üzerine. Bu kitapla ilgili sanırım ben Ocak ayı videomda konuşmuştum. Onunla ilgili linki de buraya bırakırım. Yine detaylı olarak oradan görüşlerime ulaşabilirsiniz. Çünkü ben bu kitabı okuduğumda zaten büyük bir haz almıştım. İlber Ortaylı'nın kitabının çıkacağını öğrendiğimde ve o Seneca'nın alıntılarını gördüğümde çok mutlu oldum. Çünkü bu kitabı okuyan bir birey olarak bunu okudum. Ve kitabın içinde yer alan, daha önce okuduğum bazı kitapları da ben buraya getirdim size göstermek için. Videonun sonunda onları göstereceğim. Tabii ki okumadıklarım da var içinde. Buradaki birçok görüşüne bazı yerlerde denk gelmiş olabilirsiniz. Yani bir televizyon programında izlerken ya da herhangi bir röportajında denk gelmiş olabilirsiniz. Ama bence bütün bu görüşlerinin böyle güzel bir kitapta, yazılı bir metinde toplanması bizim için bir nimet. Hepimizin kütüphanesinde bulunması gereken kitaplardan birisi çünkü. Bir önceki kitabı Bir Ömür Nasıl Yaşanır kitabından da aslında bahsetmek istiyorum ama onunla ilgili farklı bir video yapmaya karar verdim. Kitabın içinde oldukça fazla şekilde o kitaba göndermeler yapılıyor. Yani oradan örneklemeler alınıyor. Onlar üzerine de aslında sohbetler gelişiyor. Belki de orada onu takip edenlere, okurlarına e, tam olarak ifade edemediğini düşündüğü ya da ne yazık ki eleştirilerde bulunulduğu konulara aslında açıklık getiriyor. Bir parantez açıyor. Kitapta İlber Ortaylı'nın yetmiş küsür yıllık ömrünün bize hazinesi sunuluyor aslında. Yani kendi deneyimlerinden yola çıkarak bize çok güzel bir yol haritası çiziyor. Nasıl? Aslında herkesin yol haritası farklıdır. Herkes kendi bu haritayı farklı şekilde çizmelidir. Bu bize sadece kılavuz sunuyor. İlk olarak şunu cevaplamakla başlıyor. İnsan kendini nasıl inşa eder? İnsan kendini inşa ederken öncelikle bir plan yapmalı. Bu planı belirlediği hedef doğrultusunda yapmalı. Hedefine ulaşabilmek için kendine bir yol çizmeli. Eğer hedefine giden yol tıkalıysa kendine yeni bir yol açmalı. Burada, burada yol yoksa o yolu siz yapacaksınız diyor. Kendi planlarınızı, hayallerinizi, hedeflerinizi gerçekleştirebilmek için olmaz demeyeceksiniz. Atatürk'ten örnek veriyor mesela. O olmaz demedi. Olmaz demeyen insanlar zaten başarıya kavuşur, bir şeyler elde eder. Olmaz demeyeceksiniz. Siz kendinize gerekirse yeni bir yol bulacaksınız. Gerekirse dağları deleceksiniz, geçeceksiniz ama o yolu yaratacaksınız. Çünkü Çünkü inanarak kendinize bir hedef belirlediğiniz takdirde o hedefi gerçekleştirebilmeniz gerçekten mümkün. Yeter ki siz farklı yollar geliştirebilmeyi düşünün. İnsanın kendini inşa ederken zaman mühendisliğini iyi kullanmasından bahsediyor. Nedir zaman mühendisliği? Sen gününü olabildiğince verimli bir şekilde geçirmelisin. Yapacaklarını, yapmak istediklerini birbirine karıştırmadan belli bir ahenk, uyum içinde, belli bir plan dahilinde ama saçmalamadan, durmadan kullandığın takdirde zaten zaman mühendisliğinde de yol almış oluyorsun. Zaman mühendisliğini iyi kullanabilmemiz, kendimizi inşa edebilmemizin en önemli koşullarından biri. Bir diğer önemli nokta da insanın kendini keşfedebilmesi, yani yeteneklerini keşfedebilmesi. Biz kendimizi inşa ederken yanlış malzemeler kullanırsak zaten baştan kaybetmiş oluruz. Ama biz içimizdeki o merakı uyandırırsak, merakımıza kulak verirsek, kendi yeteneklerimizin, potansiyelimizin farkına varırsak başarıya ancak öyle ulaşabiliriz. Kitabın birçok yerinde bunu söylüyor. İnsan yaratmak için, başarmak için, bir şeylerin üstesinden gelebilmek için yalnız kalabilme becerisine sahip olabilmeli. Yani kendi konsantrasyona odaklanmaya verebilmesi için kendine evinde sessiz, sakin bir alan yaratması gerekiyor. Çünkü kendi başına düşünmesi gerekiyor. Evet, gezmeliyiz, görmeliyiz, araştırmalıyız, bulmalıyız, okumalıyız, yazmalıyız. Ama bir de kendi başımıza kalıp bunları düşünebilmeliyiz. Kendimiz ancak bu şekilde yaratabiliriz. Söylediği en önemli şeylerden birisi ise şu: insanın kendini inşa faaliyetinin hiçbir zaman bitmediği. Yani başarılı olan insanların aslında şunu yaptığını söylüyor. Ben evet oldum, tamam artık bunun üstüne bir şey koyamam, ben bunu başardım, zirvedeyim demeyeceksiniz. Tam tersi bakacaksınız, daha fazla ne yapabilirim? Oradaki o eksiklik, tam olmamışlık hissi sizi zaten daha çok araştırma yapmaya iter. Başarının temelinde yatan budur diyor.
Peki yeteneğimizi nasıl kullanacağız? Evet, bir yeteneğimiz var, bunu keşfettik diyelim ama bunu köreltmememiz lazım. Bunun için de içimizdeki yaratıcı periyi uyandırmamız lazım. Tabii ki de yaratıcı peri öyle birdenbire ortaya çıkmıyor. Onu uyandırmamız için bile bir emek vermemiz gerekiyor. Emeksiz hiçbir şekilde ne başarı, ne mutluluk, ne de başka bir şey elde edebilmemiz mümkün değil. Emek verdiğimiz takdirde o yaratıcı peri de zaten ortaya çıkacaktır. Kitapta çok fazla cümle var ama benim kulağıma küpe yapmak isteyeceğim cümlelerin en başında şu geliyor. Yeteneğiniz size neyi emrediyorsa onu yapın. Çünkü, çünkü yetenek eskimez. İnsan yeteneği doğrultusunda çalıştığı zaman mutlu olabilir. O zaman üretmeye, yaratmaya başlayabilir. O zaman kendisine, çevresine, topluma faydalı olabilir. Ayrıca uyum sağlamaktan bahsediyor. Farklı ortamlara girmemiz gerektiğini, farklı ortamlarda kendimizi test etmemiz gerektiğini, eğer bir düşüncemiz, bir fikrimiz varsa onu geliştirebilmek için bile karşıt görüşlerle diyalog halinde olmamız gerektiğini ve her görüşe saygı duymamız gerektiğini söylüyor. Bir de idame hayat kavramından bahsediyor İlber Ortaylı. Nedir bu? Ayakta kalmak, hayatta kalmak, dayanmak, yeri geliyor uyum sağlamak anlamlarında kullanıyor bunları. İnsan değişiyor, çevre değişiyor, toplum değişiyor. Hiçbir çağ aynı kalmıyor ve sürekli bir değişim içindeyiz. Hayatta kalabilmek için, uyum sağlayabilmek için değişimi benimsemeliyiz. Çünkü mutluluğu yaşadığımız çağ tayin etmiyor. Biz kendi yaşadığımız çağın şartlarına ayak uydurarak mutluluğu yakalayabiliriz. Kötümser olduğumuz takdirde belli bir süre sonra zaten tıkanırız. Peki biz ayakta kalmaya çalışırken, planlar koyup o hedeflere ulaşmaya çalışırken, uyum sağlamaya çalışırken nelerden güç alabiliriz? İlber Ortaylı bu noktada da şunu söylüyor. Gerçek ve ebedi dostluklardan güç alabiliriz. Güven duygusundan güç alabiliriz. Aşktan bahsediyor. Aşk bir piyango gibidir diyor. Çok nadir insanlara denk gelir. Statüyle mutlu olmak isteyenler var. Statüden güç almak isteyenler var. Ama statü geçicidir diyor. Statünün verdiği mutluluk sizi yanıltır. Para da aynı şekilde. Para size varken de hükmeder, yokken de hükmeder. Biz kendi başımıza düşünmek dışında, yaratma faaliyetine girmek dışında bir işbirliği, bir emek beraberliği içinde de olmalıyız. Bu şekilde kendimize güç bulabiliriz. Bu şekilde istediklerimizi yaparken ayakta kalabiliriz. Ve toplumla ilgili görüşlerinden bahsederken özellikle şuna vurgu yapıyor. Biz çocuklarımızı nasıl yetiştireceğimizi öğrenmeliyiz. Çünkü günümüzde bakıyoruz o kadar çok okul, üniversite, sayısız eğitim kurumu açılıyor. Ama hangisi ne kadar nitelikli eğitim veriyor ya da çocuğun kendi ilgi alanlarına, yeteneklerine göre eğitim alabildiği okullar hangileri, çocuk o okullara gidebiliyor mu? Biz bunlarla ilgilenmiyoruz. Çocuklarımızın nasıl yetişmesi gerektiğiyle ilgili bilgi sahibi değiliz ve bununla ilgili kendimizi yetiştirmemiz gerektiğinin aslında çok farkında değiliz. Tabii belki önceki yıllara göre günümüzde bu konuda bilinçlenen insan sayısı artmıştır. Dilerim ki daha da fazla artar. Ama bunu genele vurduğumuz zaman biliyoruz ki ortalama düşük, bu oran düşük. Çocukların çoğu her yıl açılan sayısız niteliksiz eğitim kurumlarında eğitim almaya gidiyor. Aldıkları eğitimin onlara ne kattığı ne katmadığı hiçbir şekilde konuşulmuyor, tartışılmıyor. Bunlar toplumun ciddi eksiklikleri.
Ve İlber Ortaylı bu noktada diyor ki toplum ana hedefi unutmuştur ya da hedefi anlayamamıştır. Burada biz çocuklarımızın yetiştirilmesini en önemli konu haline getirmeliyiz. Çünkü İlber Ortaylı gelecekten umutlu, çocuklardan, gençlerden çok umutlu. O ümit, o içindeki, içindeki o ümitten her fırsatta bahsediyor gerçekten. Toplumla ilgili şu görüşünden de bahsedeyim. Diyor ki etrafına bakmayan, bakmak istemeyen toplum ilerleyemez. Çünkü bizim toplumumuzda kritik yok. Yani etliye sütlüye karışmayayım, aman buna da bir şey söylemeyeyim, ona da bakmayayım, buna da devam etmeyeyim, ona da şunu yapmayayım. Hani bana karışmasın, benim kafam rahat olsun, başıma bir iş gelmesin şeklinde yaşıyoruz. Ne yazık ki bunun tabii farklı gerekçeleri de var. Artık bazı şeylerden korkar hale geldiğimiz için ama bazı insanların yaptığı haksızlıklara, adaletsizliklere göz yumduğumuz zaman artık bunlar toplumda olan hale gelmeye başlıyor ve biz bunu değiştiremiyoruz. Değiştirmemiz lazım. Bazı şeylere karışmamız gerekiyor. Bunu yapmanın yolunu da zaten burada açıklıyor. Ben siyasi boyutuna girmeyeceğim. Eğitimden fayda sağlayabilmek için de erken yaşlarda anne babanın bu eğitim hayatı üzerindeki kontrolünden kurtulmamız gerektiğini söylüyor. Çünkü çocuğun bir yeteneği vardır. Evet, bu yetenek keşfedilmelidir ama köreltilmemelidir. Ve yeteneğin nasıl kullanılacağı, o eğitimin nasıl alınacağı anne baba elinden çıkarak bir yerden sonra öğretmene emanet edilmelidir. Tabii bunu her öğretmene emanet edemeyiz <laughs> günümüzde. Ama en azından bilinçli olarak hareket ettiğimizde, ona yönelik insanlarla iletişim kurduğumuzda çocuklarımızı da nasıl yönlendirmemiz gerektiğini öğrenebiliriz. Şundan bahsediyor, tam olarak hangi bölümde hatırlamıyorum ama anne babaların, günümüzdeki anne babaların kendi çocukluk yıllarında, kendi gençliklerinde yapamadıklarını çocuklarına yüklediğini, onları onların yapması beklediğini söylüyor. Bunu eleştiriyor. Bu konu gerçekten çok önemli çünkü çocuğumuz bizim, evet bizim çocuğumuz, bizim ailemiz, bizim parçamız belki ama onun farklı bir birey olduğunu, onun bizden farklı şeyler hayal edebileceğini, isteyebileceğini, onun kendinin bir yolu olduğunu unutuyoruz ama bunu unutmamalıyız. Onun da kendi hayatı olduğunu, kendi eğitimini, kendi seçmeye hakkı olduğunu bilmeliyiz ve bunu ona hissettirmeliyiz. Ve İlber Ortaylı etrafa bakma sanatından bahsediyor. Bulunduğumuz dünyayı tanımamız gerektiğinden, yaşadığımız ülkeyi tanımamız gerektiğinden, burada ne okunduğunu, ne yazıldığını, ne konuşulduğunu, nasıl konuşulduğunu, nerede ne yapıldığını bunları bilmemiz gerekiyor. Bazı kaybettiğimiz kültürel değerlerden bahsediyor, doğaya yabancılaşmaktan bahsediyor, doğaya dönmemiz gerektiğini, ona uyum sağlamamız gerektiğinden bahsediyor. Özellikle son bölümlerde sıkça İstanbul'dan, onun o değişen, yıpranan yüzünden, toplumun bundaki tutumundan, insanların yanlış davranışlarından, o yanlış hak ve adalet anlayışından bahsediyor. Cümleyi tam hatırlamıyorum ama şunun gibi bir şey söylüyordu. İnsanlar artık adaleti kendi çıkarları doğrultusunda alınan kararlar olarak görüyor Tam hangi sayfadaydı hatırlamıyorum. O kadar fazla yeri işaretlemişim ki. Bu anlamda bir diyaloğa geçiyor orada. Orası zaten beni oldukça etkilemişti. Kitaptaki bu bahsettiğim dokuz başlıkta genel anlamda bunları konuşuyor İlber Ortaylı. Ama dediğim gibi kendi içlerinde alt dallarında yine farklı farklı sohbetlere yöneldiğini görüyoruz. Çok güzel cevaplar verdiğini görüyoruz. Her cevabında bizi daha farklı konular hakkında araştırma yapmaya yönelttiğini görüyoruz. Bütün bunlardan sonra kitabın tamamını aslında şöyle bir şeyden, detay, şöyle bir detaydan bahsediyor İlber Ortaylı. Ölçü. Ölçüyü bulacağız, o ölçüyü yakalayacağız. Kendi ölçümüzü belirleyeceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Kendimizi inşa ederek. Evet, çalışacağız, okuyacağız, araştıracağız, yazacağız, gezeceğiz, göreceğiz, topluma ayak uyduracağız, dünyayı tanıyacağız, anlayacağız, keşfedeceğiz, merak edeceğiz. Ama her şeyde bir ölçümüz olmalı. Bunun için de kendimizi inşa etmeliyiz ama kendimizi inşa ederken yanlış malzemeler kullanmamalıyız. Yanlış malzemeler kullanmamak için yeteneğimizin farkına varmalıyız ve yeteneğimiz bize neyi emrediyorsa onu yapmalıyız. Ben kitabı okumanızı kesinlikle ama kesinlikle ama kesinlikle öneriyorum. Bir önceki videoda bahsettiğim şeyi tekrarlamak istiyorum. Belki onu izlemeyen kişiler izleyecektir bu videoyu. İlber Ortaylı gençlere, özellikle gençlere gezin, görün, araştırın, okuyun, keşfedin, merak edin, sorgulayın diyor. Ama bu yanlış anlaşılıyor insanlar tarafından. Ama bilinmeyen her fırsatta söylediği şey şu: ben bunu kendim inşa ettim. Yeri geldi o çok sevdiğim, çok tanışmak istediğim hocalarla tanışabilmek, onlardan ders alabilmek için türlü fedakarlıklar yaptım. Farklı fırsatlar yaratmaya çalıştım. Yeri geldi elimde bir şişe suyla bütün İstanbul'un sokaklarını dolaştım. Merak ettim çünkü bilmek istedim, görmek istedim. Siz gezip görmekten ne anlıyorsunuz? Bunun pahalısı da var, pahalı olmayanı da var. Ben yurt dışına çıktığım zaman illa çok lüks bir otelde kalmak istiyorsam bu artık gezmekten, görmekten, merak etmekten çıkıyor. Bu tamamen bir konfor arayışına giriyor. Eğer sen gerçekten keşfetmek için, merakını gidermek için, bilgi edinmek için zaten o yolculuğa çıkıyorsan nerede kaldığının çok da bir önemi yok diyor. Daha fazla konuşmak istiyordum ama kediler çok fazla böldü. Ben olabildiğince düzgün bir şekilde montajlamaya çalışacağım videoyu. Zaten söylemek istediğim birçok şeyi söylediğimi düşünüyorum. Dediğim gibi yazımı da okuyabilirsiniz. Artık kalan kısımları, detayları kendi okumanızı yaptığınız zaman siz deneyimlemiş olursunuz. Ben bir de burada bahsettiği kitaplardan çok kısa bahsedip hemen sonlandıracağım. Kitapta en çok, en çok, en çok bahsettiği Seneca'nın Mutlu Yaşam Üzerine, Yaşamın Kısalığı Üzerine isimli kitabı. Bu kitabı ben çok şanslıyım ki bundan önce okumuştum. Yani tamamen denk geldi. Ocak, Ocak ayındaydı sanırım okudum. Onun videosunu da zaten buraya bırakırım. Eğer isterseniz kitapla ilgili düşüncelerimi oradan izleyebilirsiniz. Birçok yerinde bu kitapla ilgili alıntılar, bazı sohbetlerin bu kitaptaki cümleler üzerinden çıktığını görüyoruz zaten. Onun dışında yine Marcus Aurelius'un Kendime Düşünceler.
Kendime Düşünceler isimli kitabı. Bu da çok fazla yerde geçiyor. Bu düşünürlerin cümlelerinin üzerinden yola çıkarak biz de farklı dünyalara yol almaya başlıyoruz. Bu ikisini okudum. Bunun da videosu sanırım ilk videolarımdan birinde bahsettim bundan. Onu da paylaşırım. Ve kitapta bahsedilen kitaplardan bende olanlardan bazıları da şunlar. Toplum Sözleşmesi, Dede Korkut Hikayeleri, bunu okumadım henüz. Ve Ütopya. Ütopya da çok fazla yerde geçiyor. Bunlar bende olanlardan. Başka kitaplar da var aslında ama benim bir kitaplığım olmadığı için şu an kitaplarımda herhangi bir düzen yok. Bunlar en kolay yerde olanlardı. Bunları bulabildim. Bir de kitabı okuduktan sonra aldığım iki kitap da bunlar. Şölen Dostluk Platon'un ve Farabi'nin Mutluluğun Kazanılması isimli kitapları. Bu iki kitabı İlber Ortaylı'nın kitabını bitirir bitirmez gittim aldım ve bu ay bunları okumak istiyorum. Bunlar bu şekilde. Eğer burada dediğim gibi okuduğum kitaplarla ilgili bazı yorumlarımı paylaşmıştım. Paylaşmadıklarımla ilgili de bir video yapabilirim. Bu yeni okuyacağım iki kitapla ilgili de yine bir video yapabilirim. Söylemek istediklerim bu kadar. Bu kitabı okuyun, okutun. Kitapta yazanları uygulamaya çalışın. Kendinizi sorgulamaya, kendinize planlar, hedefler koymaya, eğer bir yolunuz yoksa yol yapmaya çalışın. Ve kendinizi sadece bireysel olarak sorgulamayın. Toplumu da sorgulayın. Toplum içindeki görevlerinizi de sorgulayın. Sadece öznel olarak değil, genel olarak neler yapabiliriz? Nasıl bu toplumu daha güzel bir geleceğe taşıyabiliriz? Hem kendimizi hem toplumu nasıl inşa edebiliriz? Çocuklarımızı nasıl yetiştirebiliriz? Bunları düşünelim. Söylemek istediklerim bu kadar. Kapatmam lazım çünkü kediler burayı savaş alanına çevirdi. Camın önüne başka bir kedi geldi. Birbirlerinin bir yerlerini kanattılar ama ne, ne, kimin neresi kanadı ona dair hiçbir şekilde hiçbir fikrim yok. Bazı kısımlar kameraya yansıdı sanırım. Dediğim gibi sonlandırmam lazım bu yüzden. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar farklı kitaplarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayır, hayır. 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 Tam demi demeyeceğiz. Tam tersi. Kimse yok. Hayır, kimse yok. Gitti o kedi. Gitti o, gitti, yok. Üzüm. Lady, hayır gitti. Hayır gitti. Tamam. Tamam, çekil camın önünden. Lady.